Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayının son günü vermiş olduğum kargom elime ulaştı. Onları sizlerle beraber açalım istedim. 2 adet kargom vardı. Önce bunu açalım beraberinde. İçinde neler var siz de görün. Şöyle kenara koyalım. Kargo paketleme de ayrıca çok iyi ve ben her zaman PTT kargo ile alıyorum. İnanılmaz hızlı getiriyorlar arkadaşlar. O konuda da size küçük bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir faturası çıkıyor içinden arkadaşlar. Bu sefer fatura biraz buruşmuş. Normaldir, o kadar işlerin arasında aksaklık olabiliyor. Ben bugün gördüğünüz gibi Farmasi'nin NutriPlus başlangıç setini aldım arkadaşlar. Birazdan bunun içinde açacağım. İçinde neler var göreceksiniz. Ondan sonra bir tane Aynı Sefa'nın el kremini aldım arkadaşlar. Ve tabii ki 90 lira alışverişi geçtiğim için bu yeni çıkan, Mayıs ayında daha doğrusu yeni çıkan banyo köpükleri de indirime girmişti. Hemen bunları da ekledim. Hemen tabii Farmasi'nin Haziran kataloğu da geldi elimde. Şimdi bu kargoyu kenara koyalım. Diğer kargoyu da beraber açalım sizlerle. Bu seferki kargo daha büyük. Bunun içinde çok güzel şeyler var. Bekliyordum. Çabuk da geldi. Bugün de evimin temizliğini yapmışken rahat rahat bunları açmak ayrı bir huzur. Temizlik yaptıktan sonra hani şöyle bir kahvenizi alırsınız ya, böyle bir rahatlarsınız. İşte temizlik bitti, kahvemi de aldım, oh be dersiniz. Ben de farmasiye girdiğimden beri evimin temizliğini yaptıktan sonra farmasi kargoyu açmayı çok seviyorum. Bu da bana şey gibi geliyor. Böyle bir rahatlama. Terapi gibi ya. Bildiğiniz terapi gibi. Bir tane WC temizleyici arkadaşlar aldım. Şöyle kenara koyalım. Yine indirimdeydi. Hemen bir tane daha aldım. Nektarinli banyo köpüğü. Acayip stokladım ayrıca. Evet, devam ediyorum. Daha neler neler var. Hemen hindiba kahvemi aldım. Normalde ben tek kullanımlık poşetlerden alıyordum. Ama evde bunları kullanmayı daha doğru buluyorum. Daha çok oluyor zaten, 100 gramlık. Evde bunlardan kullanıyorum. Dışarı çıktığım zaman da zaten benim her zaman yedeğim vardır. O tekte paketlerden alırım. Dışarıda o kahvemi kullanıyorum. Benim olmazsa olmazımdır. Kenara ekliyorum. Şunu gerçekten çok merak ediyordum. Bu da yeni gelen ürünler arasında. Hemen Mayıs ayının son günü aldım. Kokusunu çok merak ettim. Parfüm gibi bunu da koklayacağım.
Fresh. Güzel bir koku aslında. Deodorantı çok güzel. Bayıldım. Gerçekten ben pembe olanını almıştım. Kotonu aldım arkadaşlar. Evet, bunu kesinlikle öneriyorum. Devam ediyorum. Yarımlık 500 millik at kestanesinin balsamını aldım. Ağrı kesici özellikle, biliyorsunuz at kestanesi zaten müthiş. Ağrılar için gerçekten birebir. Bunu da kenara koydum. Özelliklerini ayrıca tekrardan söyleyeceğim diğer videolarda. Hepsini bir video <laughs> sıkıştırmak istemedim. Onunla beraber hemen Men serisi. Bunun hastasıyım arkadaşlar. Ayrıca bir de losyonunu da aldım. Babalar Günü geliyor. Babalar Günü için ideal bir fırsat. İndirimdeydi. İndirimdeyken de aldım. İkisi beraber indirimli oldu. İlk Men parfümü bana 3. ay hediyem olarak gelmişti ve çok beğenmiştim. Ondan sonra da hiçbir erkek parfümünü içime sindiremedim. Ondan sonra diğer parfümleri de denedim. Testerlarını da aldım. Ama nedense bir türlü içime sinmedi. Bu kokuyu çok beğeniyorum. Ben de eşim de çok beğeniyor. Bu kokudan devam edeceğim o yüzden. Devam ediyorum arkadaşlar. İkili cam bezim var. Cam bezleri mükemmel ama kullanamayan birçok kişi var. Cam bezinin püf noktası şu arkadaşlar. Cam bezini sadece suyla ıslatıyorsunuz ve sıkabildiğiniz kadar güçlüce sıkacaksınız. Sadece nemli kalacak. Ondan sonra cama, işte cam yüzeyde olan her şeye, televizyon bile dahil, sehpalar dahil uyguluyorsunuz ve sadece kendi kendine kuruyor. Bekliyorsunuz, kendi kendine kuruyor. Bu kadar. Arkasından durulama kurulama hiçbir şey yok. Bezin özelliği bu. İyice sıkmanız lazım. İyice sıkmadığınız için ıslak kalabiliyor. İyice sıktıktan sonra asla böyle bir şey olmayacak. Bunu da kenara koyayım. Ek bilgi de verdim sizlere. Şöyle doğal çoklu mini sabunu aldım arkadaşlar. Bu mini sabunu zaten pandemi dönemindeyiz. Gittiğimiz her yerde hani dışarıdaysak ve lavaboya girmek zorunda kalırsak mecburiyetten, orada herkesin kullandığı bir sıvı sabunu dokunmak yerine bu cebinizden çıkaracağınız, çantanızdan çıkaracağınız mini sabunlar çok daha iyi olacaktır. Ayrıca müdürüm bir toplantıda söylemişti. Gerçekten çok güzel. Kıyafetlerin arasında eskiden naftalin konurdu bilirsiniz. Naftalinlerin kokusu çoğu insana ağır gelir. Ama bunu naftalin olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kokusu çok daha kalıcı oluyor ve kıyafetleriniz çok daha güzel oluyor. İçinde 4 adet ayrı sabun var. Şöyle ki White serisinin var. White serisinin sabunu var. White serisini biliyorsunuz yüz lekeleri için aydınlatıcı seri olarak kullanılıyor. Onun haricinde aynı Sefa'nın var mini sabunları. Onun haricinde çay ağacının sabunu var ve inci tozunun sabunu var arkadaşlar. Bu da mükemmel bir ürün. Onu da kenara koyuyorum. Ve neler var? Yeni çıkan bir parfüm, Bliss parfüm. Bunun da ne zamandır peşindeydim. Nihayet aldım. Bu parfümü kendime aldım. Sizlerle beraber açalım. Size şeklini göstermek istiyorum. Bir kere şekli efsane.
Farmasi'nin yeni çıkardığı parfüm. Ben bunun testerını aldım arkadaşlar. Testerında zaten kalıcılığı hemen anladım. Kokusu da çok güzeldi. Şunu hemen kenara koyayım. Kokusu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kokusu bu şekilde. Şuradan şöyle bak tutmalı, yani içi boş gibi gözüküyor ama şeffaf. Şöyle göstereyim. Parfüm mükemmel bir parfüm. Uf, çok güzel. Bayıldım bayıldım. Benim bu da olmazsa olmazlarımdan geçecek. Hemen kutusunu ekleyeyim. Çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Bir deneyin bunu. Eminim ki etkisinde kalacaksınız. Yaz ayına girdik. Yaz akşamları için çok güzel. Yaz akşamları için gerçekten çok güzel bir parfüm. <laughs> Bayıldım. Ben bunun losyonunu da aldım. Bunu şey olarak da kullanıyorum arkadaşlar. Parfüm sıkmak istemediğim zamanlarda ya da <laughs> parfümün dibi geldiği zamanlarda, yeni parfüm yetişemezse dışarı çıkacağım zaman hemen bunu da kullanıyorum. Sadece ellerime kollarıma değil, ben böyle boyun kısmına falan da sürüyorum. Çok da güzel kokusu var. Kalıcı da zaten arkadaşlar. O şekilde deneyebilirsiniz. Ben çok memnunum. Bir adet de Farmasi'den nar seti aldım arkadaşlar. Nar set nedir? Artık bilmeyeniniz kaldı mı? Nar setin içinde 8 tane ürün çıkıyor. Bu 8 tane ürünü Farmasi kendisi belirliyor. Şans kataloglarında çıkıyor. Lakin stok sayısına göre içinden ürün değiştirebiliyorlar. Öyle bir hakka sahip ama her ne ürün koyarlarsa koysun. İçinde dediğim gibi 8 tane ürün var ve sadece 99.99 TL, yani 40 TL'ye geliyor. İçindeki her ürün 5 TL'ye geliyor. Farmaside ne kadar indirim uygulanırsa uygulansın 5 liraya gelen bir ürün yok. Bu ürünlerin hepsinin tane başına 5 TL'ye gelmesi mükemmel bir şey arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda açacağım. İçeriğini size göstereceğim. Onunla beraber başlangıç paketlerini falan da açacağım. Mükemmelliği kaçırmayın. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.